Bursa'dan katılan firmamız Erdinç Plastik'teyiz. Bu sefer çok değerli genel müdürümüz Erdinç Sağlık ve çok kıymetli kızı Zeynep Sağlık. Bakalım Erdinç Plastik'le ilgili bizlere neler anlatacak, hangi çalışmaları yapıyorlar kendilerinden alacağız. Erdinç Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Erdinç Plastik olarak çalışmalarınız nasıl gidiyor? Ürün yelpazesinde yenilikler var mı? Sizlerden dinleyelim.
Valla biz devamlı Ar-Ge yapıyoruz, çalışıyoruz. Yeni ürünler yaptık. Plastik duvar yaptık, çatı altı buzağı kulübesi yaptık. Onları geliştiriyoruz, onları yapıyoruz. Tüketicilere yeni ürünler tanıtmaya çalışıyoruz. Plastik altlıklarımız buzağı ve sağımhane altlığı olarak devam ediyor. İşte ilave olarak koyun altlığımız var. Koyun altlığımız devam ediyor. Hem yurt içinde hem yurt dışında müşterilerime bu ürünleri pazarlıyoruz.
Evet, bu koyun altı, buzağı altı çok farklı bir sisteme dönmeye başladı. Özellikle koyun ahırları için. Bunda bir sizin belirlediğiniz ölçü mü var, yoksa ahır sahibi istediği yükseklikte mi yapıyor? Aşağıdaki pislikleri rahat temizleyecek bir alan. Nasıl bir ölçümleme yapıyorsunuz?
Valla işletmenin küçüklüğüyle büyüklüğüyle alakalı değişiyor. Eğer işletme büyükse zaten bu plastikleri bir kere kuruyorlar. Yerden 60 santim 70 santim gibi bir yükseklik yapıp altına sıyırıcı sistemle devam ediyorlar. Çünkü öteki türlü hani işletme büyük olduğu zaman söküp temizleme gibi bir şansları olmuyor. Ama küçük aile işletmeleri 40 metrekare, 50 metrekare, 80 metrekare olanlar kendileri yerden yüksek yapıp yine yılda bir kere temizleyip o şekilde kullanıyorlar. Plastik altlıklar, diğer küçük olan modeller buzağı altlıkları da çiftliklerin yine kapalı sistemde kullanılıyor. Onu da 15 günde 20 günde bir rot testte yıkıyorlar tanzikli suyla. Temizliğini o şekilde yapıyorlar. Zemine kuruluyor. Koyun altlıkları yerden yüksek kuruluyor.
Evet, bunlar baktığımız zaman Lego gibi birbirine geçmeli ve aynı zamanda da bir şasiye oturtuyorsunuz.
Koyun altlıkları yerden yüksek demirin üstünde birleşiyor. Ama diğer küçük olan buzağı altlıkları zemine kullanılıyor. Onlar zemine puzzle gibi döşeyip, yani sınır yok.
Direkt zemine.
İster 50 metrekare ister 100 metrekare döşeyebiliyorlar. Sağım çukurlarında çalışan personelin altında çok faydalı.
Suyla teması yok.
Kışın kuşun suyla temasını kesiyor ve buzlanma veya kayıp düşme riskini azaltıyor. O yüzden kullananlar memnun kalıyorlar.
Evet, o da kullanıcılar açısından önemli bir problem. Yapmış olduğunuz bu buzağı kulübesinin farklılıkları nelerdir? Duvar dediniz, hafif de bir malzemeden yapmışsınız.
Ya yeni bu buzağı boxları artık Avrupa'da bunlar kullanılıyordu zaten. Kapalı sistemde kullanılıyor. Yan yana bunlar puzzle gibi birleştirilerek gidiyor yine demonte şekilde. Sadece bir erkek bir dişi sistemler var. Birbirine geçirip yan yana 50 tane 100 tane kurabiliyorsunuz. Yerden 30 santim yükseklikte Altlarını tekerlekli yaptık. Tekerlekli öne çekilip yıkanabiliyor ya da sabit yapılıp altına yine sıyırcı kullanılabiliyor. Bu plastik duvarları daha da geliştirip komple demonte yapıp sadece duvar şeklinde, tek duvar, demir falan hiçbir şey kayıt yok. Duvarı çekerek de yapabilecekler. Biz bu ürünü işte geliştireceğiz Allah'ın izniyle. O da yeni bir ürün. Kimse de yok. Biz Türkiye'de bir iş yeni yaptık. İnşallah geliştirip tüketicilerimize sunacağız.
Evet, buzağının kıymetini bilenler için çalışmalarınız devam ediyor.
Koyun padok bölmesi olarak da kullanılabilecek bu ürün. Onları da geliştireceğiz. Aynı şekilde devam edeceğiz.
İnşallah. İlgi nasıl fuarda Erdinç Bey?
Valla dün bayağı ilgiliydi. Gelen misafirlerle görüştük. Yabancı misafirler bayağı vardı. İnşallah geri dönüşleri iyi olur. Bize katkısı olur diye.
Sonucuna bakacağız diyorsunuz.
Aynen öyle.
Evet, yeni nesile de söz hakkı verelim. Zeynep Hanım, sizleri de dinleyelim. Geçen sene de bu fuarda sizlerle beraberdik.
Evet.
Bu yıl ikinci fuar.
Evet, bu sene ikinci senem. Çok, aslında bayağı kalabalık, ilgi de yoğun.
Nasıl gördünüz bu sene?
Gayet memnunuz bu seneki fuardan. Geçen seneki fuardan da memnunduk. Yabancı müşterilerimiz var babamın dediği gibi. Umarım onları da memnun ederiz fuardan sonra ticarete başlarız onlarla da. Şu anlık böyle güzel gidiyor.
Nasıl babanın yabancı dil konusunda yardımcı oluyor musun?
Evet, var.
İngilizce var, başka var mı?
Yok ama katmaya çalışacağız üniversite yardımıyla.
İnşallah. Ne okuyoruz şu anda? Kazanacağız mı?
Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik Özdeğin'de.
Kaçıncı sınıfız?
Şu an birinci sınıfım.
Birinci sınıf. Hangi dilleri istiyorsun öğrenmeyi?
Şu an Arapça ve İspanyolca ön planda benim için.
Evet, İspanyolcayı da öğrendiğin zaman Latince zaten 3-4 dile de hakim oluyorsun.
Evet, evet.
İnşallah başarılı olursun. Babanızın en büyük yardımcısı olursunuz.
İnşallah.
<laughs> Kendimizden biri sonuçta.
İnşallah.
İşi o devam ettirecek.
Evet. Veliahtınız daha büyüyor, öteki küçük ufaklık.
Aynen. Onu da bir sene, iki sene sonra fuarlara getirmeye başlarız.
İnşallah. Size ailece başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Katıldığınız
Teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.
için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür.
İyi çalışmalar, kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, Erdinç Sağlık ve Zeynep Sağlık Erdinç Plastik olarak kendilerine başarılar diliyoruz. İzmir Tarım Fuarı'na güzel bir fuar geçirmeleri dileğiyle.